Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Among Dinosaur modundaki oyunumuzu oynayacağız. Burada dinozor fosillerini bulmaya çalıştığımız bir oyun bu. Bakalım dinozor fosillerini bulabileceğiz mi? Ben de sizinle birlikte ilk defa oynuyorum. Hatta oyuna nasıl gireceğimi bile bilmiyorum tam olarak şu anda. Şu tarafa gidelim bakalım ne varmış bu tarafta. Tezgahın arkasına doğru bir geçelim. Evet, burada bir şeyler var galiba. Şurada da var aynısından. Hmm. Evet, orada şurada bir hareket var. Şu anda buradan evet geçtik şu anda. Şimdi fosilleri toplayacağımız dünyaya geldik. Bakalım burada neler var. Şuradaki şu kitabı bir okuyalım. on tane dinozor fosili diyor. Hmm, elli dino token diyor. Bakalım fosiller ne taraftaymış. Evet, şöyle bir dolanalım bakalım neler var. Şurada bir çadır var. Burada bir şey yapacağız galiba. Ama şu tarafta bir mob var. Bakalım orada ne varmış. Konuş diyor ama oraya kadar gidemiyoruz. Yok, çıkılmıyor oraya şu anda. Evet, bu arkadaşın yanına gidemiyoruz şu anda. Bakalım diğer tarafta neler varmış. Bu N P C ile konuşabiliyoruz. Konuş diyor şu anda hatta. Bakalım brush fırçayla diyor. Dinozorları diyor. Temizleyin diyor şu anda. Hmm, ama dinozor fosilleri ne tarafta onu bilmiyoruz. Evet, kırmızı makasla buradan geçebiliriz diyor. Evet, şurada da zaten yukarıda işareti var. Bunları kırmızı makas edinip kesebiliriz. Ama bizde kırmızı makas yok şu anda. Bir fırça, bir de mavi makas var sadece. Demek ki buralardan bir yerden onları toplamamız gerekiyor.
Evet, burada fırçalar var, kürek var, sandık var. Ama herhangi bir şey yapılmıyor. Fırça zaten elimizde var bizim. Kutunun üzerine çıktım. Kürek öyle duruyor, düşmedi de. Tekrar bakıyorum şu anda ne var burada diye. Ama çok bir şey yok. Çok ayrıntılı bir şey yok. Sadece fırçayla dinozor fosillerini temizle diye yazıyor. Şu tarafta, evet, şurada. Ha, evet, işte burada. Buradan çıkacaklar. Evet, şu anda fırça, elimizdeki fırça fosili çıkardı. Evet. İlk fosilimizi bu-, bulduk arkadaşlar. Hatta şu anda bir tane de kırmızı makasımız oldu. Demek ki fosilleri bulduğumuz zaman kırmızı makas da geliyor bize. Ve bu makasla o sarmaşıkları kesip üst kata çıkabiliyoruz. Bak, bunlara bir şey yapamıyoruz. Küçük şeyler çıktı buradan ama ne olduklarını ben de bilmiyorum tam olarak. Tırtıl gibi bir şey bunlar. Tırtıla benziyorlar. Neyse, dinozor fosillerini canlandırdık. Evet. Şuradan gidelim bakalım. Şu sarmaşıkları kestiğimiz zaman herhangi bir şey olacak mı? Başka bir bölüme geçebileceğiz mi? Onları bir kesip denememiz gerekiyor sanırım. Ama tabii şuralara da bir bakayım. Başka yerlerde fosil var mı? Bu, burada başka fosil kalmasın. Tekrar geri dönmeyelim. Zaten şuralar sınırlı. Buralardan gidemiyoruz. Buraların hiçbirine geçemiyoruz. Bunlar küçük taşlar. Bunlarda bir şeyler yok.
Evet. Galiba burası bu kadar. Bu bölümde başka yapabileceğimiz bir şey yok. Hı hı. Yani bu bitkileri kesmiyor. Mavi makas ne işe yarıyor acaba? Kırmızı makasla sarmaşıkları keseceğiz ama mavi makası henüz anlayamadık ne yapacağımızı. Şimdi kırmızı makası alıp gidelim bakalım yapabileceğiz mi bir şeyler. Otları kesemeyiz zaten. Bunlar sabit öğeye benziyorlar. Galiba bu kat, katta başka bir şey kalmamış arkadaşlar. Bu kadar sanırım. Çünkü bütün katı dolaştık neredeyse. Ne bitkilerde herhangi bir şey var ne de dinozor fosili. Başka hiçbir şey yok sanırım. Artık diğer kata geçme vakti geldi galiba. Baksanıza çok da enteresan bitkiler de koymuşlar bu oyuna. Şelale de yapmışlar. Şu küçük e, kutulara çok takıldım ben ama onlara da herhangi bir şey yapamıyoruz galiba. Yanlış makas ki almışım elime. Kırmızıyı aldık. Kestik. Şimdi biraz daha keseyim şunları. Tamam. Yolumuz açıldı. Şimdi diğer kata gidiyorum. Bakalım bu kattaki fosil yerlerini bulabilecek miyiz? Çok karışık gözüküyor. Hatta şu anda gördüğüm kadarıyla bu kat birinci kattan daha da karmaşık. Burada evet yukarıya geçiş yerimiz var ama o tarafa geçebilecek miyiz bilmiyorum. Önce fosilleri bulmamız gerekiyor çünkü. Hmm. Makaslarla ilgili bir şey yok. Makaslar yani anladığım kadarıyla sadece o şeyleri kesiyoruz. Buralarda bitkiler Herhangi bir şey yapmıyor bize. Şu tarafa gidelim bakalım. Şurada çiçekler falan var ama buralar boş. Burada bir şey var. Kürekler, fırçalar yine burada da var aynı. Balık yüzüyor orada. Bunları da bir şey yapamıyor. Burada başka şey yok. Biraz daha ileride bir ada daha gözüküyordu. Oraya doğru da gidelim bakalım. Orada herhangi bir şey görebilecek miyiz? Yani bir de ilk defa oynadığımız için tabii fosillerin yerlerini bulmakta zorlanıyoruz. Şuraya doğru gidelim. Orada da dediğim gibi bir ada daha var. Bakalım burada herhangi bir şey var mı? Yok, burada herhangi bir şey yok. Şu ada var, oradan bir şeyler görünüyor. Bakalım şurada kenarda da bir şey var. Kenara da bakacağız şimdi. Bakalım o kenarda herhangi bir şey var mı? Aa, burada. Evet, burada bir çiçek var. Bunda bir hareketlilik var. Evet, o çiçeği topladık. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama mavi makasla o çiçeği topladık. Şuradan geri gidiyorum şimdi. Buradaki N P C'lerde bir hareket yok. Bu bölüm acaba sadece çiçek toplama bölümü müydü? Tam olarak anlamadım ama. Gerçi kırmızı makas da gelmemiş. Kırmızı makasımız olmadan yukarı kata çıkmak için sarmaşıkları kesemiyoruz arkadaşlar. Evet, şurada denizin dibinde bir şey var. O tarafa doğru gidelim bakalım. Orada ne çıkacak karşımıza. Evet, suyun altına daldık şu anda. Evet. Evet, fosil buradaymış. Fosili bulduk. Şimdi bu fosili temizleyelim bakalım. Oo, evet, farklı bir dinozorumuz çıktı şimdi. Dönüyor kendi etrafında. Bir tane kırmızı makasımız oldu arkadaşlar. Demek ki fosilimiz buradaymış. Bunu da bulduk. Bu bölümü de geçeceğiz büyük ihtimalle. Evet, şu denizden bir çıkıp deneyelim bakalım. Üst kata çıkabilecek Miyiz? Yukarıda bir tanesi uçuyor. Bir tanesi de orada dönüp duruyor. Şuradan bir gidip sarmaşıkları kesmeye çalışalım bakalım. Aldık makasımızı, kestim. Evet, makasla sarmaşıkları kestim ancak karşıma bir sarmaşık grubu daha çıktı. Ve kırmızı makasım kayboldu. Şu anda geçemiyorum bu bölümü. Acaba bu katta yapacağım başka bir şey daha mı kaldı? Bulamadığım bir fosil falan mı var acaba? Şuraları tekrar bir daha dolaşayım bakalım. Herhangi bir şey olabilir mi? Şu taraflara çok fazla gitmemiştim. Bakalım gitmediğim taraflarda farklı şeyler var mı? Evet, buralara hep bunlar şeyler büyümüşler. Çok güzel gözüküyor aslında. Aa, evet arkadaşlar, işte burada bir fosilimiz daha var. Şimdi bunu da temizleyeceğiz. Büyük ihtimalle tekrar bir makas daha verecek bize. Evet, şu anda temizleniyor. Evet, burada da farklı bir dinozor çıktı. Evet, buradan da dinozorumuzu bulduk. Evet, kırmızı makasımız da geldi menümüze. Kırmızı makası da aldık. Şimdi şuradan çıkınca doğru sarmaşıkları kesmeye gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Biraz yavaş yüzüyoruz ama olsun. Bu arada gerçekten dünyayı çok güzel yapmışlar. Çok güzel bir dünya. Benim çok hoşuma gitti. Sadece fosilleri biraz bulamadık. Çok aradık fosilleri ama olsun. Güzel bir dünya. Gayet güzel yapmışlar kim yaptıysa. Evet, şimdi kırmızı makasla bunu da alıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bu bölüm.